İktidar mensupları, Cumhur İttifakı, Cumhur İttifakı'nın bileşenleri ortaya çıkmışlar. Bir gece yarısı bir kulaklarına üflenen bir sözle sabahında milleti tam ters yüz etmişler ve akıllara gelmeyecek bir yolun içerisine girmişlerdir. Bu yol karanlık yol. Bu yol bölücülerin yolu. Bu yol Türkiye'nin, Türk milletinin yolu olamaz. Gelsin demin meclisinde konuşsun, grubunda konuşsun, terör bitsin, silahı bırakacağız desin, kendisine umut hakkı tanıyalım. Bu hakkı sen nereden buluyorsun? Yani siz milletin kendisi değilsiniz. Milletin kendisi adına şu veya bu şekilde konuşma hakkını hiçbir iktidar, ben seçildim, ülkeyi yönetiyorum, istediğimi yaparım, istediğimi yapmam, istediğim gibi hareket ederim diyemez. Hiçbir demokratik ülkede. Sırf daha fazla oy aldınız diye sizin her şeyi yapma hakkınız yoktur. Böyle bir dünya yok.